Biz Sayın Genel Başkanımızla beraber İstanbul programlarımıza başladık. Dün Sultanbeyli'ndeydik, bugün Avcılar'dayız. 2 saat kadar Avcılar merkezde vatandaşlarımızla birlikteydik. Orada gördüğümüz teveccüh, vatandaşlarımızın özellikle genel başkanımız olan ilgisi ve sevgisi bizi çok mutlu etti. Avcılar'da onurlandık. Avcılara şükranlarımızı sunuyoruz. Biz DEVA ailesi olarak Türkiye'nin bugünkü problemlerini çözmeye hazırız. Başta genel başkanımız olmak üzere Türkiye'de DEVA Partisi olarak siyasete değer katmak için varız. Biz siyasette nezaket istiyoruz, barış istiyoruz, huzur istiyoruz, anlayış istiyoruz. Bizim dilimiz bu ülkede ayrışmaya neden olmayacak. Bizim dilimiz bu ülkede barışa, dostluğa, kardeşliğe neden olacak. Bu anlayışla yola beraber çıktım. Tüm arkadaşlarıma burada bir kez daha şükranlarımı sunmak istiyorum. Avcılar Teşkilatı'nın oluşumundan bugüne kadar emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta ilçe başkanımız Selçuk Bey olmak üzere il koordinatörümüze, tüm arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. İnanıyorum ki bizler Avcılar'da, İstanbul'da ve Türkiye'de çok ama çok güzel şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Yüreğimle, sevgimle hepinizi selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.